Merhaba arkadaşlar, bugün aynı oyunu oynuyoruz. Üçüncü seri. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buz devrine kestik diyebiliriz. Gezmeyi unuttum diyebiliriz. Şimdi keseceğiz. 15 olmamıza çok az kaldı. Şimdi buna baksak belki herkes gelir. Oo, bir tane adam geldi. Kafası yok ama çıktı çıktı. Çık ya. Tamam, şimdi buna basak hadi. Bir buna gelin. Ha, birisi geldi zannettim ya. Gelmiyor. Gelmiyorlar. Tek başımıza da yapamıyoruz bu oyunda. Hem biriniz gelsin ya. Abi tam bu olur bak bak. Bu orada olur. Burada olur şimdi. Tamam, başlıyoruz. Çocuğun 10 seviye 1. 11. Lütfen oyundan çıktım. Hadi lan. Siz hepiniz tek Ezref, siz hepiniz Ezref tek. Para gelirim de. Gelene kadar oyun biter. Biz kendimiz yaparız. Hadi. Oo. Adam geldi Allah'a şükür. Ben istediğim yere vuramıyorum böyle. Arkadaşlar bu oyunda kodlar bulmaya çalışacağım. Çok oyun 4. bölümde, 5. bölümde bulamazsam anlayın ki kod yerine girmedim. Girersem buldum anlamına gelir. Hadi bakalım.
Adam bunu da yemeyin yani. Oo, ne oldu? Ölmezsin. Ay, babana naktı. Anana hu. Dur. Anana yok, babana naktı, anana hu. Şey lan bu. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutursanız videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Lütfen. Lütfen abone olun arkadaşlar. Emek harcıyorum bu videolarımı. Ses geliyorsa benden bir şey değil. İsteyerek olmuyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Oy. Roblox'ta kendim ismini söyleyeceğim arkadaşlar. Bana istek atabileceksiniz böyle size. Google'dan da Roblox yazsanız hemen Roblox yazsanız çıkıyor arkadaşlar. Roblox'a giriyorsunuz Google'dan. Bir tane hesap kuruyorsunuz. Google'dan oynuyorsunuz. O kadar. Çok da zor bir şey değil. Şimdi diyorsanız ben Google'dan oynamak istemiyorum, Google'da bana hep reklam geliyor diyorsanız arkadaşlar Google'dan yüklemeyin, oynamayın yani. Yani hep arkadaşınızla oynarken nasıl diyeyim, hep reklam geliyor, yapamazsınız. Virüs de olabilir bu. Virüs olabilir, her şey olabilir. Şöyle olursun. Tamam. Tamam. 1, 2, 3. Allah'ına kavuş. Arkadaşlar gördüğüme kadar videolarımı izlemeye başladınız. Teşekkür ederim. <clears throat> O emeklerimi karşılamaya başladınız. Çok teşekkür ederim. Artık abonelerimi göstermeye başlayacağım. Videolarımda göstermeyi unutmuştum. Artık göstertiyorum. Az abonelerim gözükmediği için, bildirim açmadığı için, bunun için bildirim açmadığı için bunları göremiyordum. Bildirimi açarsanız görebilirim. Yani bildiri açarsanız sizi videolarda sağ üst köşede görebileceksiniz isminizi.
Kaç kaç kaç. Hadi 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 hadi. Adam ölecek ama. Öldürsene abi. Durun lan siz hepiniz etrafta. Adam son bir kez aldı. Hadi. Bunu öldürüp geri geliyoruz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar bozu öldürdük ama 14 seviye olduk. Yani bir kez daha oynamamız gerek. Bu el sonra hemen videoyu geri açıyorum. Bay bay. Arkadaşlar 16 seviye olduk ve üstümdeki kıyafet çıktı. Bunlar çıktı arkadaşlar. Hemen bakabilirsiniz. Artık buz devrine geçtik oyunda. Hemen sandık açık. Oo. 5 tane basabiliyoruz. Hemen. Bunu hiç sevmiyorum. Kötü. Bak bu güzel. Bu da güzel. Mükemmel. Tadından yenilmez. Tamam. Şimdi bu ellik bakalım çok fazla hiçbirini alamıyoruz. Bunun için arkadaşlar öbür el. Hemen şimdiden ortadan başlayalım. Ortanca seviyede. Oo, birisi geldi. Hadi başka birisi gelmiyor mu? Bu kadar mı gerçekten? Arkadaşlar bu oyunun güzel yanı ne söyleyeyim mi? Hep arkadaşınızla oynayın. Arkadaşınız olmazsa bu oyunda hiç güzelliği de kalmıyor. Yani nasıl diyeyim? Bu oyun tek arkadaşla oynanabilecek gibi yapılmış. Arkadaşınızla, kuzeninizle oynayacaksınız bu oyunları. Ama insan sonra sıkılıyor böyle oyunlardan. Yani çok çok her gün her gün oynamayın. Çok her gün her gün oynadığınızda oyun artık sıkıcı geliyor. Anladıysanız videoya devam ediyoruz.
Ateşin gücü hepinizi yakar oğlum. Siz ne zannettiniz lan beni? Biraz yaşlı güzel. Oo, şimdi adamın ne çıkmış ya? Boş. Hadi hadi hadi, öyle öyle öyle. Aa, siz de mi uğraşıyorsunuz? Allahu Ekber. Öleceğimi zannettim. Oyunda. Arkadaşlar, en iyi savaş oyunu televizyonlardan ne diyerseniz hemen YouTube'a yazsanız çıkıyor. Hemen tek tek. Ne çok hızlı çıkar. PlayStation'daki en iyi savaş oyunları diyorsunuz. Ama oyun paralı arkadaşlar. Böyle paralı. Oyun var böyle hikayesini öğrenirsiniz ya. Aynı bunun gibi. Öğrenmeniz gerekiyor bu hikayeyi. Öğrenmeyerek de oynayabilirsiniz. Ama öğrenirseniz daha güzel olur. Söyleyeyim mi? Hadi hadi hadi. Oo, vurdum. Sana vurdum. Oo, ölmüyor. Öl. Hadi. Ejderha gibi ateş atıyorum ama yine ölmüyor. Hadi. Hadi. Ateşin tadına bakın oğlum. Arkadaşlar, ben bu eli bitirip geliyorum ya. Arkadaşlar, video burada bitiyor. Video yollayan bu kadar arkadaşlar. Bu bölümü bitirebilirim. Video burada bitiyor. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.